La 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 la. Bugün ne güzel bir gün. Hı? Dur tabii, ben öldüğün o iki korona virüsün babasısın değil mi? Nereden bildin? Bıyığından. Neyse, konumuza gelelim. Buranın için geldiğimi iyi biliyorsun. Çünkü kamisin değil mi? Evet, doğru bildin. Şimdi seni yok edeceğim. Ha ha ha, ne sesleri var, dikkat et bana. Peki. Kastı. Gel buraya Ali. Aç kapıyı. Ne yapacağım, ne yapacağım? Hı? Yok, sonunda sıktın. Şimdi seni yok edeceğim. Yok etmeden önce Türk keki yemek ister misin? Peki. Güzel bir kek mi? İçinde ne var? Pek pek. Pas. Bir koronavirüsü de yok ettim.